Tamam mı? Cihangir, seni kucağımda getireyim buraya, ister misin?
Dostlar selamünaleyküm. Şu anda Sinop'un Erfelek ilçesi Tatlıca Şelalelerindeyiz. Beraber şelaleleri gezeceğiz. Tabiat parkını gezeceğiz. Şu anda arabaları park ettik. Umduğumdan da çok kalabalıktı. Park yeri bile zor bulduk gerçekten. Bugün yine Adnan kardeşim bana eşlik ediyor. Emirhan kardeşim, Abdullah kardeşim. Bugün beraber gezeceğiz inşallah. Şöyle bir yürümeye başlayalım. Şunu söylemeyi unuttum. Araçla girerseniz yetmiş beş lira ödüyorsunuz. Yaya olarak girerseniz yaya başı yirmi beş lira ödüyorsunuz. Araçla girmek daha karlı çünkü sadece araç parasını ödedim yetmiş beş lira. En son üç sene önce gelmiştim buraya. Selden sonraydı. O zaman tabii bu kadar kalabalık yoktu. Lakin buraya geliş yolu çok bozulmuş ya. Şuradan doğru girdik. Ben Ayancık üzeri geldim. Ayancık'tan sonra bir köyde bir ayrım var. Oraya kadar yol iyiydi. Ondan sonra buraya yedi sekiz kilometre yol çok bozulmuş. Bakalım geri giderken büyük ihtimalle Erfelek üzeri buradan doğru gölün kenarından doğru gideceğim geri. Sol tarafta ufak tefek standlar var. Meyvacı görüyorum. Terlik, kayıkçı var. Hatta çiğ köfteci de var. Hemen karşımıza şelale çıkıyor. Sanki su biraz azalmış gibi geldi bana şimdi uzaktan. Kaç aydan beri doğru yağmur yağmadı. Önündeki göle bir yaklaşalım. Resim motifleri burada çekiliyor. Ama gerçekten su az. Normalde şu yukarı kadar gelmesi lazım. Gelen su da az.
Benim bu benim.
Bazıları denk geliyor. Kendisi hem köylümüz, bacımız, <laughs> hem Almanya'dan, Köln'den geliyorlar. Sen Köln'de kalıyorsun değil mi? Senin memleket neresi?
İstanbul.
Da bir fiyat listesi çekeyim dedim. Çay yirmi lira, su on lira. Artık buradan kendiniz bakabilirsiniz. İlk önce bir yukarı çıkalım, yorulalım. Ondan sonra yemek yeme işini yapacağız. Ee, gözleme var. Mesela peynirli gözleme yüz yirmi lira, kıymalısı yüz seksen lira. Artık yürüyüşe başlıyoruz. Nefesim.
Tamam abi.
Şimdi ilk önce şu ilk şelalenin üstüne çıkacağım.
İki saattir sizi orada bekliyorum ya ya.
Şurası eski bir değirmen.
Bakmak isteyen bak.
Gölet aşağıda kaldı. Benim ekip şimdiden yoruldu galiba. Ha?
Badanat yapıyor.
Nasıl durum?
Lastikler kötü.
<laughs> Ben yoruldum şimdiden.
Çıkmıyor.
Şimdi ilk şelalenin üstüne geldim. Resim çekmek için müsait. Şimdi dere yatağına indim. Karşıda küçük bir şelale daha var. Şimdi isterseniz demin ki yürüdüm. Sağlam yoldan doğru yürüyebiliyorsunuz. İsterseniz de dere yatağından doğru yürüyebiliyorsunuz. Şelalenin başına kadar gideceğim şu anda.
Burası aşağıdan gördüğümüz şelalenin akıntı yeri. Şu odunu simsah başına benzettim. Gözleri, kaşları, şuraya doğru da burnu. Biraz dikkatli ol. Şimdi şu levha ilgimi çekti. Normalde şelalenin içinden yürüyebiliyordunuz. Hatta halat falan da vardı aşağıda. Ama şimdi yasaklamışlar güvenlik açısından. Normalde bütün şelalelere, yani çoğuna böyle inebiliyorsunuz. Lakin burayı kapatmışlar. Tehlikeli ve yasak diyor. Ama aşağıda insanları görüyorum. Artık nereden indilerse levhalarda yazdığı kadar var. Ağaçlar artık kendilerinden mi yıkıldı yoksa e, orman işçileri mi yıktı onu bilmiyorum ama tomrukları görüyorsunuz. Ama burası kapalı değil. Buradan bir aşağı gidip bir de burayı görelim. Dere yatağı boyu böyle tomruklar var. Büyük ihtimalle kesim yaptılar yukarılardan. Onlar da buraya düşmüş. Ondan dolayı da aşağı inmesi yasak. Bir şelale de karşıda var. Oradan yukarı doğru gidiyor. Evet, burası da çok güzel. Burada böyle bir ahşap köprüden geçiyoruz. Burada da su az. Ama doğa manzarası mükemmel. Buradan aşağısı da korkunç. Evet, şimdi ilk mola yapılabilecek yer burası. Solda şanlı bayrağımız. Şimdi bir çıkalım yukarı. Abo. Şelale kaynağına ta bin iki yüz metre var. Buradan da aşağı iniliyor. Ama burası da kapalı. Yok, yanlış dedim, kapalı değil. İnen var. Ben de ineyim yani, orayı da görelim çünkü çok güzel bir doğa harikası manzarası var. Aşağı inince kapkaranlık oluyor. Artı bir de hava soğuyor. Dışarısı otuz otuz beş ise aşağısı on beş derece ta soğuk, serin. Buz gibi hava geliyor şu anda aşağıdan doğru.
Evet, indim aşağı. Şu güzel manzaraya bakar mısınız? Doğa harikası. Böyle devam ediyor. İndiğim yerde burasıydı. Bayağı dik bir merdiven. Şimdi o şelaleye yürümek istiyorum. Oh. Şimdi taşlar ıslak ya, çok kaygan. Evet, yukarıda insanlar var. Oraya yasak olduğu halde inmişler. Şu anda buz gibi, bilmiyorum, belki on dereceye kadar düştü hava sıcaklığı. Şelalenin dibi çok soğuk. Şöyle bir üç yüz altmış derece göstereyim arkama doğru. Buralara ineceksiniz, sağlam ayakkabı giymeyi unutmayın. Hani öyle terlikle falan <laughs> gelmeyin. Çok kaygan buralar. Şöyle kısaca şu merdivenlerin dikliğini göstereyim. Bayağı dik, kaç <laughs> derece bilmiyorum ama. Evet, gözleme çeşitleri varmış. Organik meyve suyu bulunuyormuş. Selamünaleyküm. Ee, şimdi şurada bir çay içeyim ben. Ah, benim ekip burada. Lan ben yoruldum, siz yorulmamışsınız ha.
Yorulduk. Bak su akıyor. Gel çay iç.
İçeceğim zaten de. Ayağımızın dibinde bir de kedi var. O iyi, kendini sevdiriyor bu. Bu insanlara alışmış. Şimdi bizden kaçtı şimdi. Sıktık galiba biraz <laughs> çok severek bunu. Allah'ım ya Rabbim ya.
İyi.
Şimdi biz gölgelerin altında Değirmen kafede çayımızı içiyoruz.
Sen terledin mi su böyle ısladın mı Nihat abi?
Arkamdaki manzara da bu.
Şemerin içine girmiş. E Nihat abi haber almış.
Yolun üstünde böyle bir gölet de var. Güzel bir yer. Şuraya oturma yeri de yapmışlar. Ayaklarınızı göle koyup oturabiliyorsunuz. Şimdi onuncu şelale burası. Hepsine inemedim. Bir kısmı yere kapalıydı zaten. Şelalelerde su az ya. Burası normal akarsu olması lazım. Şu başına kadar bir gideyim.
Şimdi dere boyu yürüyeceğim. Kanyondan doğru. Şuradan doğru gideyim. Of, çok kaygan ya.
Hayır Nisa.
Karşıdaki şelaleye kadar gidebileceğim bakayım. Evet, buradan da yukarı çıkabilirsem. Buradan doğru yukarı çıkabilirim galiba. Orası ıslak değil. Vallahi çıktım. Ee, buradan devam nasıl gideceğiz? Bir de buradan <laughs> gerisi var. Bir şelale de burada var. on birinci şelale burasıymış. Şimdi şuradan doğru çıkmamız gerekiyor. Oradan doğru insanları görüyorsunuz ya. Oradan doğru şelalenin üstüne çıkılıyor. Ben bu arkadaşların peşinden doğru çıkacağım yukarı. Yukarıda bir platform var. Oraya kadar <laughs> çıkabilirsem. Buralar biraz kaygan. Evet, çoğunu başardım. <clears throat> Şuradan da karşıya geçebilirsem.
Bilmiyorum, belki bir yetkililer de birisi gösterirse. Bakın böyle çok yer var. Bayağı tehlikeli yerler var. Çoğunu göstermedim ama burayı göstereyim dedim. Her yer sallanıyor. Şimdi dostlar buradan sonra toprak yol başlıyor. Şelaleye buradan sonra da bin yüz metre var. Ee, bu da en az bir yarım saat yürüyüş demek. Zaten yukarıda fazla bir veya hiçbir görülecek şelale yok. Ee, saat on dokuzda da kapatıyorlarmış. Şu anda da saat altı. Yani geri dönmem gerekiyor. Evet dostlar, köylülerimle videoyu kapanış yapıyoruz. <laughs> Hem Almanya'dan dostlarım hem köylülerim. Bir el sallayın ya. Ha?
Evet.
<laughs> Yavuzlar, soy ismimiz de aynı.
Aynen.
Hadi Allah'a emanet olun. Dostlar şimdilik bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek verebilirsiniz tabii ki. Ee, beğendiyseniz bile beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.